Sevgili izleyenler, dün akşam da söyledim. Yani hakikaten de Erol Mütercimler nasıl akademisyen kimliğiyle üniversitelerde ders veriyor, nasıl talebelere ders anlatıyor şaşırmış durumdayım. Ve dikkat edin, Türkiye'nin en etkili haber kanallarına bile çıkıp orada tarih anlatmaya çalışmış ve ifadelerini duydunuz değil mi? Mustafa Kemal Paşa'ya kırgınım diyor. Çünkü Yunanlar gelseydi de diyor, Sarıklılar hacıyı, hocayı, fesliği assaydı, camilere ahır yapsaydı, yıksaydı, buna izin vermedi diyor. Bundan dolayı diyor kızgınım diyor. Bak, bak şimdi karşısındaki adam da o zaman görseylerdi değil mi diyor Anya'yı, Konya'yı. O da sözüm ona meslektaşımız gazeteci. Bakın bu diyalog tek başına bu kişinin hakikaten yazdığı kitapların tamamının çöpe gitme sebebidir. Akademik kimliğin, kimliğinin iptal edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tarihi zerre kadar bilmediğinin farkında değil. Bilmediğinin farkında değil. Bir, beyefendi Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmadan evvelde milli mücadele hareketleri başlamıştı. Bana söyler misiniz? Maraş ne zaman kurtuldu? Antep'te Şahin Bey ne zaman mücadele ediyordu? Antalya'da neler oluyordu? Mustafa Kemal'den önce harekat başlamamış mıydı? Evet, o çıktıktan sonra daha derli toplu bir harekata dönüştü. Ama zaten başlamıştı. İnsanlar düşmanları kovmaya başlamışlardı. İki, peki hacı ve hocaları diyorsun sallandırsaydı. Ben de soruyorum size. Mustafa Kemal ve arkadaşları da olmak üzere milli mücadeleyi yapan kişiler laiklik için mi dövüştüler? Şapka mı vardı başlarında? Söyler misiniz? Mustafa Fesli, Fesli, Fesli meczuplar diyorsunuz. Mustafa Kemal Fesli değil miydi o zaman? Evet, cevap verin. Mustafa Kemal'in onlarca fesli fotoğrafını gösteririm size. Yani milli mücadelede bana bir tane kanıt gösterin, delil gösterin. Şapka için yapılmıştır. Laiklik için bu mücadele, savaş verilmiştir diye bir tane delil gösterin. Ama ben size onlarca belge gösteririm. Mustafa Kemal'in bizzat el yazısıyla halifeyi, ruh-i zemini, halife padişahımızı, halife hazretlerini kurtarmak için, İslam'ı yeniden ayağa kaldırmak için bu mücadeleyi, bu cihadı yapıyoruz diyor. Kendisini İslam'ın kurtarıcısı olarak afiş bastırıyor. Ve minbere çıkıp hutbe okuyan tek cumhurbaşkanıdır Mustafa Kemal. yedi Şubat o yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi iki. Evet, Balıkesir'de Zağnos Paşa'ya çıkmış, milli mücadele yıllarında hutbe bile okumuştur. Ama o hutbede laiklikten bahsetmiyor. Tam tersine ne diyordu biliyor musun ey mütercimler?
Anayasa, kur, anayasamız Kur'an-ı Azimüşşan'dır diyordu. Evet, anayasamız Kur'an-ı Azimüşşan'dır diyordu. Bir şey daha söylüyordu. Ey cemaat, camiler birbirimizin, birbirimizin yüzüne bakmak için yapılmamıştır. Din ve dünya meselelerini, sorunlarımızı konuşmak için yapılmıştır diyor o hutbesinde. Çok önemli bir hutbedir. Lütfen onu okuyun. Yani milli mücadelede ne şapka vardı, ne laiklik vardı, ne de batı hayranlığı vardı. Tam tersine batıya karşı savaştık biz. Biz İslam'ın ezanı, mabetlerimizi korumak için savaştık. Mustafa Kemal de onun için savaştığını söyledi. Onun için milleti cepheye sürdü zaten. Ha yirmi üçten sonra ayrı. yirmi üçten sonraki tavrını ayrıca konuşabiliriz. Ama siz tutup da eğer ben de iddia ediyorum zaten Hacı Hoca olmasaydı o savaş yapılamazdı ki zaten. Mustafa Kemal'in söylemlerine bakın. Bir vaizden, bir müftüden daha çok ayet ve hadis okuduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla ey Erol Mütercimler, en azından kendi atanın, atam dediğin Mustafa Kemal Atatürk'ün, milli mücadele kahramanının, milli mücadelenin lideri olarak görülen Mustafa Kemal'in söylev ve demeçlerini, nutuklarını ve hutbelerini bir zahmet okuma, okuma zahmetinde bulun ve ona göre konuş. Ona göre konuş. Ha camiler yıkılma ve ahıra çevrilme meselesi ise maalesef işte daha sonraki daha sonraki reddi mirasçı dönemde başlıyor ve maalesef onlara Yunanlar yapmıyor. Senin savunduğun zihniyet yapıyor, gerçekleştiriyor. Evet, birçok camiyi yıkıyor, birçok camide maalesef ahıra çevirip satma girişiminde bulunabiliyor. Dolayısıyla tarihi hakikatleri karıştırmayalım. Bu kadar dindara, Müslümana olan kininizden dolayı tarihi çarpıtmayın, tarihi yanlış anlatmayın nesillerimize diyelim ve devam edelim.